Evet, aylarca beklediğim PlayStation, yani açmak için beklediğim PlayStation sonunda bu akşam açıyorum. Elimde çok makine geçti ama bunu kendime saklamıştım. Vatan Bilgisayar'dan almıştım bunu. Vatandan alınma. Açacağız. Açılışı da tabii ki meyve bıçağıyla yapacağız. Emniyet şeritlerini kesiyoruz. Evet. Şu an makine ikinci el. Şunu da kestikten sonra şu an makine tamamen ikinci ele düştü. Meyve bıçağımızı bırakalım. Evet. Yani çok önce aldım aslında makineyi. Şu an bir aydan beri evimdeydi. Açılışı bu akşammış. Ve dev makineyi kutusundan çıkardık. Muhtemelen garanti belgesi şu içeride. Evet. Bu kutuyu alalım, kenara koyalım. Garanti belgesi. Türkiye garantisi 2 yıl. Bunları koyalım. Evet. Cihazımız bunun dev kutunun içinde. Şöyle çevirelim. Evet. Aparatlar burada. Güç kablosu. Kitapçıklar. Kitapçıklarımız var. Burada sabitleyici aparat. Altına ya da yanına koyacağımız HDMI kablosu. Bütün aparatları burada. Ve asıl beklediğimiz ve her şeyden önemlisi DualSense 5. Evet. DualSense 5'imiz de tabii ki bu. O muhteşem, övülen, çok konuşulan DualSense 5. Eymen'e verelim. Eymen, al bakalım DualSense 5. Artık onunla oynayacaksın Eymen. Değil mi? Eskiden şunlarla oynardık. Şu ikisiyle oynardık. Ver bakalım onu. Artık DualSense 5. Evimizin yeni üyesi. Aslında yıllardan beri PlayStation 4'te oynardım. Artık 4'ü de veda etme zamanı geldi. 4 yerine artık 5 ile yolumuza devam edeceğiz. Kutuyu kenara alalım. Kutumuzu alalım kenara. Dediğim gibi aparatlar bunlar. Kablolar burada. HDMI kablosu, güç kablosu.
Sabitleyici aparat. Bunları aldım. Evet, yavaş yavaş. Asıl olay burada. Asıl olayımız şu an geliyor. Ve evet. PlayStation 5. Kutumuzu açıyoruz. Poşetinden çıkartmak üzereyiz. Evet, canavar burada. Evet. PlayStation 5. Yani nereden baksanız benim gövdem kadar, yarım kadar var. Makineyi buraya koyacağız. PlayStation 5 dijital sürüm. DualSense 5 de burada. Bütün aparatlar burada aslında. Yani şu kadar şey, şu anki Türkiye fiyatı 6000 TL. O da kara borsa değilse. Kara borsaysa 7000 lira, 7500 liraya gidiyor. Evet, şimdi bunun kurulumu geldi. Şimdi kurulumuna geçelim.